Bir gün Zeynep ve Can kardeşler evlerinin bahçesinde oyun oynarken Zeynep birden durdu. Yine bir şey merak ediyordu.
Can, bugün öğretmenimiz tutumlu olmamız gerektiğini söyledi. Ama ne demek istediğini tam anlayamadım.
Evet, yarın derste anlatacakmış. O zaman biz de bunu Bilge Nine'ye sorarız. Hem biz herkesten daha önce öğrenmiş oluruz. Ne dersin?
Tamam, çok güzel olur.
El ele tutuşup çimenlerle kaplı yollardan geçerek Bilge Nine'nin evine geldiler. Bilge Nine mutfakta yiyecek bir şeyler hazırlıyordu.
Merhaba Bilge Nine.
Merhaba Zeynep, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilge Nine.
Bilge Nine, biz yine bir şey merak ediyoruz. Öğretmenimiz tutumlu olmamız gerektiğini söyledi. Tutumlu olmak ne demek?
Hadi gelin verandaya geçelim. Orada anlatayım size. Verandaya geçip yerdeki halının üstüne oturdular. Tutumlu olmak, elindekini dikkatli kullanmak demektir. Paranı, eşyalarını ya da zamanını boşa harcamamak demektir. Örneğin paranızla gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri almak tutumlu olmaktır. Ve birazını ileride kullanmak için saklamak da tutumlu olmaktır.
Peki zaman nasıl boşa harcanır ki?
Örneğin bütün gün televizyonla ya da cep telefonuyla ilgilenirsin ama hiçbir şey öğrenmezsin. Ya da çok fazla uyuyup gün ışığını kaçırırsın. Bütün bunlar zamanı boş harcamak demektir. Bizlere hiçbir faydası yoktur. Zamanı boşa harcamak güzel şeyler yapabilecekken hiçbir şey yapmamaktır çocuklar. Ama zamanı iyi kullanırsanız resim yapabilirsiniz, yeni şeyler öğrenirsiniz, dışarıda oyun oynayabilirsiniz, eğlenceli fikirler düşünebilir ve belki onları üretebilirsiniz de.
Çok iyi anladım Bilge Nine. Zamanı da tutumlu kullanmamız gerekiyor.
Evet, zamanı da tutumlu kullanmamız gerektiğini bilmiyordum. Peki paramızı nasıl saklayabiliriz?
Size güzel bir fikir vereyim. Kendi kumbaranızı alabilirsiniz.
Kumbara ne Bilge Nine?
Evet, kumbara ne? Ben ilk defa duydum.
Kumbara içinde para biriktirdiğiniz küçük bir kutudur. Her kazandığınız ya da size verilen paranın bir kısmını kumbaraya koyarsanız bir süre sonra ihtiyacınız olan daha büyük şeyleri alacak kadar paranız olur.
Yani piyano alacak kadar para biriktirebilir miyim?
Neden olmasın? Ne istersen alabilirsin yavrum. Kumbara sayesinde biriktirmeyi ve sabretmeyi öğrenirsiniz. Ama her şeyden önemlisi paranızı dikkatli kullanmayı öğrenirsiniz.
Hemen bir kumbara alalım Zeynep. Sonra her gün içine para koyalım.
Bu çok güzel bir başlangıç olur çocuklar. Tutumlu olmak sadece para biriktirmekle ilgili değil, aynı zamanda elindekinin değerini bilmekle de ilgilidir. Çünkü eşyalarımızı ve paramızı dikkatli kullanırsak onları boşa harcamayız ve ihtiyaçlarımızı daha kolay karşılarız.
Zeynep ve Can, Bilge Nine'nin sözlerinden çok şey öğrenmişlerdi. Ertesi gün annelerinden kumbaralarını alıp biriktirmeye başladılar. Artık aldıkları her parayı kumbaralarına koyuyor, gelecekte istedikleri şeyleri almak için sabırla biriktiriyorlardı. Ve o günden sonra Zeynep ve Can kumbaralarında para biriktirmeye başlayıp zamanlarını da iyi kullanmaya özen gösterdiler. Aynı zamanda hayatta elindekilerin değerini bilmenin ne kadar önemli olduğunu da öğrendiler.